Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şeytan melek oynayacağız.
Melek.
O zaman abone olmayı, like atmayı unutmayın lütfen.
Evet.
O abiye, Fatma bir yazan abiye selam veririm. O zaman 1, 2, 3.
Evet.
Niye telefonum benim lan?
Evet arkadaşlar, bu oyunu şöyledir. Elini böyle yap.
Zümra.
Hangisi daha çok acıdı?
Zümra.
Sol parmakla alıyorsunuz.
Zümra.
Acıtmaya çalışıyorsunuz.
Tırnaklarım batırıyor.
Hangisi?
Şu.
Hangisi? Sonra şöyle orta parmakla baş parmağınızı böyle.
<laughs> Orta parmakla.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
3, 4, 6,
Şu çizgiye kadar yapıyorsunuz.
9.
9. 9 kere sonra böyle yapıyor. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Şimdi bu böyle kalıyor.
Arkana dön.
Yok, ben dönüyorum.
Hadi sen, evet bu dönecek.
Dön.
Arkanızda.
Sonra öbürkü de şöyle yapacak. Sen dönmeyeceksin. Gerizekalı, sen dönmüyorsun.
Sen dönmeyeceksin, sus dön. Sen de dön.
Bak şöyle yapıyor. Dur.
Evet. Eller tutuşuyor.
Şeytan.
Ay melek.
Şeytan.
Melek.
Evet.
Şeytan çıktı. Oyun bu.
Öyle olacak, tamam mı?
Sonra da
Sonra mesela şeytanlar melekleri yakalamaya çalışacak.
ama öyle.
Öyle bayım.
Kaç kaç.
Hani Brawl Stars'taki şeytan melek gibi.
Aynen.
3, 2, 1.
Evet.
Hangisi acıdı?
İlk buna başlıyoruz.
Şu. Video çekiyor musun ya?
Bu arada arkadaşlar beni bir göster.
Şeytansın.
Beni bir göster.
Hangisi? 1,
Bu arada arkadaşlar bana yaptıkları şey de bu arada testi.
4, 5, 6. Hayır, 7.
Hayır test. Hayır.
Hayır, şeytan,
Test, test,
Testi.
şeytan, şeytan.
test.
Testi.
Böyle yap. 9.
Arkadaşlar anlatma içinde.
Evet.
5, 6, 7, 8, 9.
Lan bunun minicik vücudunda nasıl 9 çıktı?
Dur. Melek.
Evet. Melek çıktı arkadaşlar.
Yap bana.
<laughs> Yavaş.
Şu.
Yavaş vurdu.
Acıdı. Hadi.
Arkadaşlar şok etti.
Vallahi mı? Şok edecek.
Orta parmağım.
<laughs> Bilerek ona bastırdım.
1,
Şeytan ol diye.
4,
<laughs>
6, 7.
7, 7, 7, 7.
Tam 7.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Arkanda.
Dur.
Şeytan.
Ya elini uzat.
Evet. Melek dur. Melek bu tarafa. Şeytanlar bu tarafa.
Beni getir, ben bunu yapacağım.
Melek bu tarafa mı?
Anam. Hangisi?
Ya birazcık da ben oğlum.
Tam seninkini yapacağız ama.
Bu.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
8.
8, 8.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
5, 6, 7, 8.
Şöyle. Dur. Çok yaptı, çok yaptı.
Nasıldı?
Ben dur dedim,
Tamam, tekrar. Böyle
Tamam.
çok yaptı.
Şöyleydi.
Dur.
Melek.
Tamam.
Yes!
Melek gel bu tarafa.
Melekler bu tarafa çak.
Hangisi? Doğru söyle be.
Ama bak birini söylemen gerekiyor.
Valla valla.
En çok bir acıyanı söyle.
Ben.
En çok acıyanı.
Ah! Elim acıyor.
O tırnaklar bugün kesilecek.
Tamam.
Evet.
Hangisi? Tırnağımı illa geçireyim diyorlar.
Hangisi acıdı en çok?
Şu.
Aynı bu. İzi çıkmış lan tırnağının.
<laughs> 2, 3, 4, 5, 6,
3, 4, 5, 6, 7,
Lan birinin eli vurunca bunun eli çatlıyorlar.
7, 8.
8. 8 kere böyle.
Lan sen birinin eline vurunca senin elini çatlıyorlar.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
6, 7, 8.
Şöyle. Böyle. Dur de.
Öyle kal.
Dur de.
Lan şöyle ellerini şöyle aç ya.
Şeytan!
Evet.
5! 5!
Şimdi dur. Kim şeytan kim şey?
Dur hayır.
Melekler.
Ben melek.
Gel buraya gel.
Ben de meleğim.
Melek.
Melek.
Sana yapmadık lan.
Evet, iki kişi melek.
İki kişi şeytan.
Sen melek yap.
İki kişi şeytan.
4, 3, 1, 0.
Şimdi arkadaşlar şeytanlar şeyi kovalayacak. Melekleri.
Dur 12'li ayağım ağrıyor. Ayağım Ay
Oo.
Ayağı arızalı olduğu için. Evet. Şimdi şeytanların hapisi bura. Meleklerin hapisi ise bura. Şimdi şeytanları bu tarafa atıyorsunuz. Şeytanlar gelsin. Şeytanlar siz misiniz? Tamam, melekler. İki melekler yakalandığı için. Şimdi melekler şeytanları yakalıyor.
Tekrar. 5 saniye.
Dur! O zaman 3, 2, 1.
Ya. Kaza oldu. Çağrı yaptım.
Hapse giriyorsunuz çabuk ha.
Evet. Geç.
Daha bir şey oldu mu?
Hayır, Çağrı geçeceksin. Çağrı kaçtı.
Bir dakika arkadaşlar, hemen bir araya veriyoruz.
Çağrı geçecek.
Evet.
Çağrı. Geçeceksin oraya.
Arkadaşlar biri hile yaptığı için. Bak bunlar da çıkıyor. Bak yeşilliklere bak.
Geçmezsen seni döverim bu sefer.
Çıkıyorlar hepsi.
Beni sinir etme. Aa, geç lan. Ya tutuklandın, geçsene.
Evet, tutuklandın, geç. Geç kameraman olarak hadi.
Lan videoda da böyle yapacağız sanki.
Evet.
Şimdi kamera değişikliği. Bu sefer ben alayım kamerayı.
Hayır.
Ben de olayım, sen ol.
Güzel çek. Şimdi tekrar başlıyoruz arkadaşlar. İki el oynayacağız. Bu arada da oyunu bitireceğiz. Evet.
İki el oynamayı.
Üç el. Hangisi acıdı?
Hangisi? Hani biraz hızlı yaptım. <laughs> 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane. 1, 10. Evet.
Dur.
Şeytansın. Şeytanlar kabinine. Sen de. Dur. Hangisi acıdı?
Uy. Çok gözüm acıdı.
<laughs> Hangisi acıdı? Düz tut. 1, 2, 3, 4,
Arkadaşlar neden
Arkadaşlar bu da kedimiz.
5, 6, 7, 8, 8 tane.
Tamam. 1, 2, 3,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
7, 8.
Tamam. Evet böyle. Sen de bana dur be. Dur. Şeytanlarsın. Şeytanın yanına geç.
Tamam. Hadi. Dur bunu şimdi.
Ama uzat sen küçüksün ya.
Kıyılmaz buna ya.
Hangisi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 8, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tamam.
Dur. Arkadaşlar kolum.
Melek.
Melek.
Zümra sen de.
Bana da gelsin. Sen yapma.
Gel lan.
Arkadaşlar. Hayır.
Aç yavaş vuracağım.
Tamam ya.
Tamam ya.
Vallahi seni biraz.
Arkadaşlar. Arkadaşlar kolum kaldı, yardım edin.
Şöyle.
Heh.
Oğlum mu? Şu. Ay şu acıdı şu.
8, 9.
9. 5, 6, 7, 8, 9. Ha sen öyle.
Melek. 1, 2, 3.
Dur.
Şimdi şeytanlar şuraya, melek oraya.
Tek attım, gördün mü?
5 saniyeniz var.
1, 2, 3, 4, 5.
5.
Çağrı sen şuradan git, ben buradan. Bok yiyiciler.
Engellerden geçiyoruz.
Zümra oyun mu?
Bir melek yakalandı.
Zümra sen beni yakalarsın.
Bir melek yakalandı.
Ama mecburum Zümra, seni yakalamak. Oğlum arkadaşlar nereye?
Çağrı tut, o tutuklandı. Dışarıya. Sıkıştı arkadaşlar.
Ding dang.
Dong.
Şimdi ise 5 saniye içinde şeytanlar kaçıyor.
5, 4, 3, 2, 1, 0, koş! Zümra. Bir tanesi yakalandı, sıra öbürkünde. Salak sen kaçıyorsun.
Ta yardım.
Bunlar tutuklandı.
Arkadaşlar. Geç bana ne?
Çağrı Bey, son bir sözünüz var mı?
Ne sormuşsunuz?
Son sözü.
Ha yok.
Çek şunu.
Dun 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 dun.
Evet, video sahibi gelsin.
Video sahibi gelsin.
Dur video sahibi.
Kaç dakika?
10 dakika olmuş.
Uy. Evet arkadaşlar, videomuz bitmiştir. Devam gelmeyi istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Devamını gelmesini istiyorsanız kaç beğeni ya da kaç abone olsun?
10 eben.
11 abone ve
Hayır.
11 abone.
20 abone olmasını istiyoruz.
Abone değil. Abone değil.
Hayır.
Like olsun.
20 abone, 30 da şey olsun, beğeni olsun. İyi, part 2.
Atmazlar. Gelecek.
Part 2 gelecek.
Evet.
Bay bay.